Bilindiği üzere günümüzde bazı kişisel gelişim eğitimlerinde insanlara şu bilgiler aktarılıyor. Dua ettiğiniz zaman inşallah demeyin. Çünkü inşallah demek o duadan, ettiğiniz duadan şüpheye düşmek anlamına gelir. Şüpheye düşüldüğü zaman da bilinçaltınız o dileğinizi gerçekleştirmemek üzere çalışır. Veya dua ettiğiniz zaman amin yerine oldu, oldu, oldu ifadesini kullanın ki tırnak içerisinde duayı garantilemiş olun. Şimdi biz bugün bakacağız. Bakalım Kur'an-ı Kerim bu konuyla ilgili ne söylüyor ve Sufilerin yorumları nelerdir? Müsaadenizle ben Kur'an-ı Kerim'den Kehf suresinin 24. ayetini okumak istiyorum. Şöyle buyuruyor güzel Allah'ımız. Bismillahirrahmanirrahim. Ancak Allah dilerse yapacağım de. Unuttuğun zaman Rabbini an ve umarım Rabbim beni bundan daha doğru olana ulaştırır de. Şimdi kulunu kim yarattı? Allah yarattı. Allah yarattığını bilmez mi? Nasıl dua etmesi gerektiğini tabii ki Allah talim ediyor ve Kur'an-ı Kerim'de böyle bir ayeti bize söylüyor. Eğer Allah dilerse yapacağım de. Yani inşallah diyerek bir şeye niyetlen ve o şeyi yapmaya gayret et. Çünkü her zaman son kararı veren, hükmü veren benim. Sen kendinin o şeyi yarattığına inanırsan maazallah kendini bir Rab olarak görürsün. Kendinde bir yaratma gücü olduğunu görürsün ki bu senin nefsini besleyen taraftır. Ama benim iradem olmadan, ben istemeden bu alemde bir çöp bile yerinden oynamaz. Dolayısıyla biz bu akımlara kendimizi kaptırdığımız zaman Allah korusun ayet-i kerimenin hükmünü inkar etmiş oluruz. Ayrıca bakalım oldu ifadesine. Efendim, amin kelimesi emin olmak demektir. Yani Allah'ım ben duayı ettim ve senden eminim. Ama oldu dediğimiz zaman ne yapmaya çalışıyoruz? O şey oldu ve onu biz yaşıyormuşuz gibi, mış gibi yapın denir ya bize. Hani o eğitimlerde yaşıyormuş gibi olun. Peki şu soruyu hiç soruyor muyuz acaba? Ya bu tutkuyla dilediğim şey olduğunda, gerçekleştiğinde ben aslında bir belanın içine atmış olursam kendimi, o zaman ne olacak? Ya o dilediğim şey benim için hayırlı değilse, ya aslında başıma bir belayı çekiyorsam o zaman ne olacak? Dolayısıyla burası çok tehlikeli bir haldir.
Derler ki Allah'ım ben sana dua ediyorum ama eğer hayırlıysa kabul et. Çünkü ben kendim hakkında neyin hayırlı neyin hayırsız olduğunu bilemem. Hepimiz yaşamışızdır. Bir şeyi çok istemişizdir ve o gerçekleştiğinde hiç de istediğim gibi olmadı demişizdir, değil mi? Yani aslında ben bunun beni daha iyi yerlere götüreceğini düşünmüştüm ama yaşadım ve hiç de öyle olmadığını düşündüm. Veya yine bir şeyi tutkuyla istemişizdir ama o şey gerçekleşmemiştir, üzülmüşüzdür. Ama yıllar sonra arkaya dönüp baktığımız zaman iyi ki olmamış, yoksa benim başım sıkıntıya girerdi diye düşünmüşüzdür ve bunu hepimiz yaşamışızdır. Demek ki böyle garantilemeye çalışmak, amin demeyin, şunu yapın, öyle yaşayın ki öyle olsun demek aslında Allah'ın iradesine, Kur'an-ı Kerim'e karşı gelmektir ve kendimiz hakkında hiçbir şekilde neyin hayırlı, neyin hayırsız olduğunu bilmediğimiz şekilde bir dua etmekte aslında kendimizi riske atmak anlamına gelmektedir. Sufiler derler ki kul her zaman korku ile ümit arasında olmalıdır Rabbine karşı. Ve bu durumda da şu ayet-i kerimeyi okurlar. Enfal suresini okurlar ve derler ki Allah'a karşı gelmekten sakının, şüphesiz Allah bağışlayıcıdır. Ayetin ilk kısmı korkuya delalet eder. Allah'a karşı gelmekten sakının, yani bir korkun. İkinci kısmında hemen diyor ki Allah merhamet edicidir. Yani ümit edin. Peki neden korkmalıyız? Çünkü sürekli ümit halinde olmak insanı yaratıcısına karşı laubali olmaya götürür. Haddini aşmaya götürür. Sürekli de korku halinde olma, çünkü sürekli korkarsan senin aslında Allah'ı sevmen gerekir. Onun sevgisini kaybetmekten korkman gerekir. Hep bir dengede olman lazım. İlle de bu olsun, ille de bunu isterim demek nefsin hilesinden ve oyunundan başka bir şey değildir efendim. Görüşmek üzere.